Yani takım sizin de takdir ettiğiniz gibi yorgun. Bu sene Final Four öncesi bütün e, rekorları alt üst etti. En önce e, qualify olan, katılmaya aday olan, e, en çok galibiyet alan, sahasında mağlup olmayan ama sakatlıklar hakikaten belimizi büktü. E, Bununla birlikte demin de söylediğim e, bir sezonda iki tane oyuncumuzun yakınını kaybetmesi, o da üzücüydü. Ama bu yorgunlukların en kötüsü moralsiz oluşları. Bu moralsizler de demin anlattığım haksızlıklara karşı. Ama tekrar söylüyorum, bunların hiçbiri bir mazeret değildir. Fenerbahçe'nin büyüklüğü rağmen, her şeye rağmen mücadele etmektir ve bunu biz geçmişte çok gösterdik. Çok yürekten inanıyorum, çok kalpten inanıyorum biz şampiyon olacağız. Ama şampiyonluktan sonra epeyce bir yorgunluk tatili yapmaları gerekecek herhalde. Demin de söylediğim gibi esasında sezon bittiğinde bu gözlemcilerin yazdığı raporlar filan, bunları kimlerin denetlediği, neye göre esas alındığı hakikaten bir devrim niteliğinde tekrar gözden geçirilmeli. Bunlar e, yapılmalı çünkü ben benimkini görünce inan inanamadım kendimle ilgili olan kısmına. E, dolayısıyla ceza da alacağızdır ama yani korkunun ecele faydası yoktur. Fenerbahçe'nin hakkı için gereken neyse yapılır. Ama cezanın veriliyor olması e, federasyonun haklı olduğu ve doğru olduğu anlamına gelmez. Aynı orada Ergin Ataman'a yapmadıkları gibi. Evet. Geçiriyor şüphesiyle M R'a ve e, tomografiye girmesi gereken bir oyuncunun önemli, acil olup olmadığına siz karar verin. Ambulansı niye tekerlekli yaparlar ki gitsin diye. Müdahale için oradaysa ondan başka da ben kullanamam dersen ona ambulans demezler zaten. Kaldı ki bizim salon, bununla ilgili çok uzun konuşabilirim. Bizim salonumuzda üç tane ambulans var. Yani on beş bin kişinin geldiği yerlerde bir ambulansın yetmeyeceği düşünülmüştür ama ambulans acil durumlar içindir ki bu da bir örneğidir. Dolayısıyla vermeyen kişinin de ismi bizde. Geldi sonra kendisi de özür diledi. Ama hedeften sapmamak lazım. Yani burada fokuslanması gereken bir candır. Bunu yapılması, nasıl yapılması, uygun olduğu şekilde yapılmasını gerektirecek kişiler de federasyondur. Dolayısıyla Anadolu Efes öyle demiş bilmem ne. Anadolu Efes'in baştan beri yaptıkları zaten kabul edilemez ama buralara nasıl geldiğimizin adresi Ergin Ataman'dır. Biz bu süreçteki yaşadıklarımızı inanın Türkiye'deki hiçbir maçta daha önce hiç yaşamadık. Yani rakibimiz Galatasaray, Beşiktaş, Karşıyaka, Banvit hiçbirinden yaşamadık. Yani ilk gün bizi bize davranış şekilleri, yani seyircilerimizin birazcık daha az gelebilmesi adına güvenlik arkasında, güvenlik adına boş bırakılan yerler, yukarıların doldurulmaması filan bir bütün olarak baktığınızda şaşırmadık ama hani bir can içinde olmaz diye düşünüyorduk. Onu görünce basın toplantısı yapmaya, bu basın toplantısını yapmaya saat bir buçukta dün gece karar verdik. İnan bunun işin pick and roll'üyle, kaybettiğinle, alan savunmasıyla kupa, hiçbir alakası yok. Bu can, dolayısıyla bizim dediklerimiz esastır. Cevabı sorunun içinde belli. Orada edilmiyor. Orada ediliyorsa demek ki edilenlere burada pek sıcak bakılmıyor. Dolayısıyla bizim salonumuzda yer bulamıyor. Fakat tekrar söylüyorum. Yani Ümit, burada ne olur şunu dikkate alın. Tekrar söylüyorum. Kaptan Melih'in de yanlış anlaşıldı. Kaptan Melih'i de ki onu da kalpten yürekten gerçekten bir lider ve kaptan kutluyorum.
Sanki biz edilmesini tasvip ediyormuş gibi durum ortaya çıkmasın. Fakat bir bütün resme bütün bakın. Neden etti? Yani bir grup ediyor olsa, o grupla konuşulsa, emniyet gidip söylese dese ki etmeyin, belki durdurulabilir. Ama çocuğunu almış gelmiş insana sen gözünün içine baka baka çocuğunun yanında bir antrenör olarak küfür ediyorsan o insanı durdurmak zordur. O adam cezasını çekmek kaydıyla bile edebilir. Ki biz bu insanlara edin demiyoruz. Tam aksine etmeyin diyoruz. Ama yani bence tekrar söylüyorum, bir bütünde değerlendirilmesi lazım. Bu Galatasaray, Beşiktaş, yani bu arkadaşı sorun ya. Yani daha doğrusu siz birbirinize sorun, siz de biliyorsunuz. Dolayısıyla yani üzücü, korkutucu ama geç olmadan durdurulması gereken bir durum var ortada. Ee, inşallah yarınki maçta bunların hiçbiri olmayacak. Kendisi tıpış tıpış gelecek ve bu maçını oynayacak. Bir başka şey de bizim taraftarımızın dikkat etmesi lazım. Her geriye düştüğünde zaman bu zaman deyip provoke hareketlere başlayabilir. Tekrar söylüyorum. Fenerbahçe sen çok yaşa diye bağırsınlar. Bizi desteklesinler. Takımımız Allah'ın izniyle yarın ilk galibiyetle birlikte şampiyonluğu alacak. Hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için. Görüşmek üzere.